Ukrayna'nın geçen gün Rusya'ya karşı başlattığı insansız hava araçlarıyla operasyonu biliyorsunuz hem bölgesel hem de küresel anlamda oldukça ses getirdi. altı yüz dolarlık İHA'lar yüz milyon doları aşkın bombardıman uçaklarını olduğu yerde imha etti. Hem de bu uçaklar yeri geldiğinde nükleer başlıkta taşıyabiliyor. Rusya'nın Soğuk Savaş'tan bu yana envanterinde olan bir filodan bahsediyoruz. Bu aslında bize yirmi birinci yüzyılda savaş stratejisinin ne kadar hızlıca geliştiğini, büyük hegemonik güçler karşısında önemli ve kalıcı, etkileyici bir askeri stratejinin uygulanmasını, çizilmesinin ne kadar hayati bir şey olduğunu, özellikle savaş sırasında orta büyüklükteki ülkeler için hayati olduğunu gösteriyor. Rusya'nın şu anda nasıl cevap vereceği merak konusu. Rusya elbette cevap verecek. Ancak o Rus devlet aklı ve Rus devlet psikolojisini barındırdığı acımasız refleksleriyle cevap verecek. Bunu üzülerek söylüyorum. Elbette siviller de belki yaşamını yitirecek. O kadar insan yara, yaralanabilecek ne yazık ki. Savaş hali coğrafyasında daha dün Ukrayna'nın kuzeydoğusunda biliyorsunuz saldırılar başlattı ve birçok insan yaralandı. Rusya'nın saldırıları neticesinde Ukrayna topraklarında, Harkov'da. Rusya vereceği cevabı elbette sadece bir iki günle sınırlı kalmayacak. Yani Rusya'yı eğer hani az çok e, biliyorsak biz, e, Rusya bunu birkaç haftaya yayabilir. Vereceği cevabın sonu gelmeyebilir. Böyle de bir şey var. Mesela işte Örümcek Ağı operasyonuyla Ukrayna e, Rusya'ya bir harekat e, başlattı. Bir operasyon tamam işte ses getirdi ve operasyon bitti, okey. Sonrasında küçük çaplı çatışmalar devam ediyor. Ama Rusya vereceği cevabı sadece işte yirmi dört saat kırk sekiz saatle sınırlandırmaz. Onu haftalara yayar. Belki bir ayı bulur Rusya'nın cevap vermesi. Her gün saldırılarını giderek yoğunlaştırır. Hem de Moskova ve Kiev arasında ateşkes müzakereleri diyorum ben ona. Barış müzakereleri ne yazık ki diyemiyorum. Bu konuda çok iyimser değilim. Onu birazdan açıklayacağım. O yüzden Rusya'nın devlet psikolojisinin refleksini biliyorsak Ukrayna'yı gerçekten zor ve ne yazık ki kanlı günler bekliyor olabilir. Keşke böyle bir ifade kullanmasaydık ama Rusya'nın geçmişteki sicilini de biliyoruz elbette. Çoğu insan neden İstanbul müzakerelerine bir gün kala böyle bir saldırı gerçekleştirdi deniyor. Burada belki masada Zelenski ve arkadaşları masada Rusya'ya, Rus yetkililere karşı elini güçlendirmek için böyle bir saldırı da düzenlemiş olabilir. Ya da bu saldırıyı daha fazla geciktirmenin, bu saldırıyı istihbari olarak Rusya'nın haber alabileceği endişesi de olabilir. Neyse. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum efendim.
Ukrayna cephesinde kolay kolay silahlar susmayacak. Bu mümkün değil. Mesela Sayın Bakanımız da bunu hep defaatle belirttiler. Bir barış, barışa çok kısa vadede ulaşmak mümkün değil ama ateşkes mümkün olabilir. Ateşkesse dahi insanlar, özellikle Rusya'daki ve Ukrayna'daki siviller ateşkese dahi eyvallah diyorlar. O noktada bir sıkıntı yok. Ancak şunu ifade edelim. Ateşkesin de olabilmesi için her iki tarafında artık bu silahların e, susmasına yönelik güven arttırıcı önlemlerini hızlıca yükseltmeleri gerekiyor. E şimdi siz bunu bekliyorsunuz ama onlar yine birbirlerine saldırıyorlar. Düşünün yani. Ukrayna'nın kendi tezlerine e, haklı olduğu noktalar elbette var. Sonuçta uluslararası hukuku hiçe sayarak Şubat iki bin yirmide egemen bir devletin toprağına giriyorsanız, hele hele iki bin on dörtte Kırım'ı oldu bittiye vererek e, ilhak ediyorsanız bu elbette uluslararası hukuka sığmıyor. Bunu hiç tartışmıyoruz. Zamanında hem YouTube kanalımda hem de kaç yani yıl oldu üzerinden iki bin yirmi ikinin geçti, uluslararası hukuk yönünden Rusya'nın bu hoyratça eylemlerini hep e, tartıştık uyup uymadığını. Şimdi şunu e, ifade ediyorum. Bakın şu konuda iyimser e, değilim dediğim şu. En son söyleyeceğim, en başta söylüyorum. Eğer Kırım kurtarılmazsa Rus işgali, Rus ilhakından barışa ulaşmak mümkün değil. Ancak bir kısa e, çatışmasızlık hali olabilir. Yani ateşkes belki kısmen sağlanabilir, bir çatışmasızlık hali olabilir. Ara sıra taraflar yine birbirleriyle çatışır ama Putin iktidardan düşmeden ve Kırım kurtarılmadan ben kısa vadede Ukrayna cephesinde barışın sağlanacağı hususunda çok iyimser değil. Kırım bizim için de son derece önemli. E, Biliyorsunuz yani son dönem Osmanlı tarihinde de on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Kırım'a biz çok değer e, atfettik. Rus Çarlığı'na karşı Kırım'ı son ana kadar elimizde e, tutmaya çalıştık. Ne yazık ki başarılı olamadık Rus yayılmacılığı istilasından ötürü. Neyse. Şimdi eğer Rusya samimi ise, ki Putin asla, yani İstanbul müzakereleri doğrudan ikinci müzakereler oldu biliyorsunuz İstanbul'da. Kırım konusunu, o dosyayı, Kırım dosyasını hiç açtırmak istemiyor adam. Yani hiç yani tam iyi de ateşkes sağlanacak, ileride barış müzakereleri olacaksa Kırım'dan hiç mi bahsedilmeyecek? Adamın toprağını gasp ettin yani. O yüzden Rusya hiçbir şekilde Putin bu Kırım dosyasını açmak istemiyor. Kırım'ı oldu bittiye şey getirerek hemen ilhak etti. Bitti bu olay. Yani Kırım'ın K'si yok. Anca olabilir ki işte ateşkes sağlansın, saldırmayacağım. Barışın hatları, özellikle Ukrayna'nın doğu hattı sınırlarını belirleme konusunda Moskova kendi lehine olacak şekilde bir e, eylem, plan üreteceğine inanıyorum ben. O yüzden yani e, Purim, Putin, Putin orada olduğu müddetçe ve e, Kırım'ın ilhakı şu an e, uluslararası hukuka aykırı olacak şekilde hoyratça Rusya bu ilhakı devam ettirdiği sürece ben Moskova ve Kiev arasında barış sağlanacağını e, zannetmiyorum. Ben Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün topyekün Karadeniz Havzası'nın toprak bütünlüğüyle eşleştiriyorum. Ukrayna'ya yapılan saldırı, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne yapılan saldırı Rusya tarafından Karadeniz'in tüm ülkelerine yapılmış olarak e, sayıyorum. Elbette e, Rusya'da, Türkiye'de e, Karadeniz'in bir kan gölü haline gelmesi, özellikle ülkemiz, özellikle ülkemiz Karadeniz'in kan gölü haline gelmesini istemiyor. Burada yabancı güç istemiyor. Ama Karadeniz'in en önemli aktörü hegemonik e, Moskova yönetimi e, Karadeniz'deki memleketlere huzur vermiyor. Moskova, şey, Moldova, Moldova bir e, güvercin tedirginliğinde e, şu anda Ukrayna'dan sonra sıra bana mı gelecek diye bekliyor. Orada bir karmaşa söz konusu e, biliyorsunuz. Soru işaretleri var. Ve Ukrayna'nın elindeki, Ukrayna'nın e, doğusunda biliyorsunuz e, çatışma gerçekleştiğinde orayı da e, oldu bittiye getirdiler. Donbas bölgesi, bu tarz sorunlardan hiç e, bahsetmiyorum. Şimdi Ukrayna'yı paramparça eden, lime lime topraklarını yiyen bir Moskova yönetiminden pat diye Kırım'dan vazgeçmesi elbette beklenemez. Ve nihayetinde barışa ulaşılmak isteniyorsa adamın toprağını, Kırım'ı vereceksiniz yani. Sonuçta Rusya diyor ki işte burası yüzde seksenin seksen altısı falan burası Rusça konuşuyordu. Tarihsel olarak aidiyet duygusu yapıyorum falan. İyi de e, biz de mikrofonum umarım o mikrofonum şeyine gelmemişimdir. Şöyle eğilmeyeyim, şöyle durayım. İyi de Türklerin de aidiyet duygusu var Kırım'a. Bunun işin içinden çıkamazsınız ki siz, her devlet Kırım'da hak e, şey olsun, ilhak etsin. Böyle bir şey, böyle bir uluslararası düzen olamaz, olmamalı. O yüzden e, yani bu söz var ya işte sıtmaya razı etmek gibi biliyorsunuz. Yani e, tamam Kırım biz e, Moskova yönetimi olarak biz alalım e, Kırım'ı. E, Ukrayna diğer topraklarla hani şey yapsın, e, telkin edelim falan. Böyle de bir teklif e, gelebilir. O yüzden İstanbul görüşmeleri önemli. Görüşmelerin devam etmesi son derece önemli ama bugünlerde Rusya'nın Ukrayna'ya vereceği cevap da oldukça hiddetli ve sadece bir günde verilecek bir cevap değil. Bu sözümü lütfen kenara yazın. Birkaç güne yayılacak bir cevap olmalı ve çok acımasızca e, olacağına inanıyorum ben Rusya'yı ve Putin'in psikolojisini az çok biliyorsak. Ve burada da bir hızlıca bir bırakın barışı efendim, yani ateşkes sağlanması kısa vadede pek mümkün gözükmüyor. Ülkemiz her ne kadar e, Karadeniz'in e, kıyısındaki bu iki ülkeyi Biliyorsunuz barıştırmaya çalışsa da bu çok zor. Türkiye'nin rolü, Türkiye'nin tarihe karşı üstlendiği sorumluluk ve yükümlülükler de gerçekten terletir cinsinde. Çünkü muhatabınız Rusya, Moskova, Vladimir Putin. O yüzden bu konuda çok iyimser değilim. Ya bırakın barışı, ateşkesin dahi hızlıca ateşkese ulaşılabilecekse taraflar birbirlerine saldırıyor. Rusya'nın vereceği cevap Ukrayna'yı daha ve Batı'yı daha çok kamçılayacak belki de. O yüzden e, bu akşama nasıl ulaşacağımız, yarına nasıl uyanacağımız gerçekten büyük bir soru işareti. Bu nedenle ben e, Ukrayna'nın da burada dirayetli davrandığını düşünüyorum ve Kırım kurtarılmadan barış pek mümkün değil arkadaşlar. Kırım'ın da Rusya'nın elinden alınması da çok güç gözüküyor. Anca Putin devrilecek, ne bileyim ben Boris Yeltsin dönemi gibi bir dönem olacak falan. Yani anca o zaman yani. Ama burada lütfen siz Rus yanlısı da olabilirsiniz, Atlantik İttifakı yanlısı da olabilirsiniz. Objektif bir şekilde şöyle değerlendirmek gerekiyor. Efendim işte Rusya A B'ye, NATO'ya yaklaşıyordu. Rus şey pardon Ukrayna, Ukrayna A B'ye, NATO'ya yaklaşıyordu. Ukrayna kaşındı, Rusya da tepki gösterdi. Rusya arka bahçesindeki hareketlenmeyi ve Ukrayna'nın NATO'ya üye olmasını kabul etmiyordu. Saldırıda haklıydı falan gibi bazı tezler vardı savaşın başında biliyorsunuz. Ama yani kantarın topuzunu iyi ayarlayıp bir objektif bir bakış yapacaksak siz ne olursa olsun, ne olursa olsun bin dokuz yüz doksan birden bu yana egemen bir devletin topraklarına hoyratça girdiniz ve Kırım'ı oldu bittiye getirerek ilhak ettiniz. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Kırım özgürlüğüne kavuşmadan Ukrayna yönünden barışın sağlanması mümkün değil. Özet. Bu videomun özeti bu aslında ama şu ana kadar yaşananları da bir önünüze getirmiş, getirmek istedim değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ben de e, konuyu takip ediyorum. Hem Gazze'yi, Orta Doğu'yu takip ediyorum. Hem Amerikan-Türk ilişkilerini hem de bir taraftan Ukrayna cephesini takip ediyorum. Bakalım önümüze e, ilerleyen günlerde ne gibi olaylar ve gerçeklikler e, gelecek. Hadi gelin kanalımızın sloganıyla bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.